Evet Gül anneciğim, şimdi kekimiz ince bir kek. Bu kadar olacak. Bıçakla kenarlarından biraz geçiyorum. Sonra ters çevireceğim. Hala da sıcak. Parçalanırsa.
Allah kerim.
Hadi benim canım. Beni bu çömezlere mahcup etme. Hadi yaparsın. Şampiyonuz dedik. Çık.
Ama tabağı kırma. Şampiyonsun da.
Ha. Hadi çık.
Seda, şuradan elledim mi?
Elleme canım biraz. Bağırma.
Elledim mi?
Bağırma.
İftira atma. Ellemedim. Şuradan kaldır, bıçağı soktur, kaldırtırabilirsin.
Bir saniye, bu soğurken bir şey diyeceğim. Dün akşam Murat eniştenin fotoğrafına bakıp arabesk şarkılar dinlediğini bana burada söyletme.
Ben çıkarırım onu. 10 kere çıkartmıştım
Bilmem ne. Bir keki
Hayır hayır hayır, aman
şimdiye kadar.
bile çıkartamadı.
aman elini sürme.
10 kere.
Ha, Bismillahirrahmanirrahim, işte böyle. Oturma, şu muhallebiyi karıştırır mısın?
Çok biliyorsun ya, her şeyi kendin yap. Hadi bakma bana.
Acı çekiyorsun resmen. Aşk acısı çekiyorsun.
Sana ne çekerim? Koca benim, sana ne?
73 yaşında. Ne kocası kız, seni bırakıp gelinliklerle kaçtı.
Sayenizde çok konuştunuz ya.
İyi.
Güzel oldu mu? Ne diyor?
Güzel oldu. Başarı benim kızım. Ne kadar hasta olsa başarı.
Şimdi şerbetini döküyorum. Güzel güzel her yerine eşit eşit yedirelim. Sonra bir kişiye fazla muhallebili gidiyor, bir kişiye az gidiyor.
Beyaz giyme söz olur, siyah giyme toz olur. Madem bende talih yok, muradımız tez olur. Salına
Salına da
da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Sana gelsin bu.
gelmesin istemiyorum
Süpersiniz var
Sultanım.
ben ya, istemiyorum.
ya.
Sultanım sen dün arabeskler mi dinledin? He? O yüzden söyledim ona.
Çok fenaydı, anlatamam. Otelde bir de.
Sır verilmiyor sana.
Şekerim, şekerim muradımız tez olsun inşallah.
Olmasın be, bıraktı gitti daha, ne isteyeyim onu ya, yok be.
Ay seviyor be.
İçimi yıktı kırdı yani.
Barışırız, hallederiz.
Ya.
Murat abiye şöyle bir mesaj gönder benden.
Ah!
Annesi olmasaydı iyi olacaktı.
Anneyi bırak kenara ya.
Öldü kadıncağız.
Ben sizin aranızı yapacağım.
Oh!
Ya bir şey söyle ne olur. Bir şey söyle.
Biraz süründürelim, biraz süründürelim.
Sürünsün biraz.
Murat abi, ben buradayım bundan sonra. Merak etme, anneyi hallederiz.
Ya Nursel Ergin dokunuşu.
Aynen.
Sürünsün.
Ne yapıyorsunuz?
Nursel Hanımcığım, şimdi kekimiz pişti. İlk katı ikiye kestik bunu. Bu yalancı ekmek kadayıfı, beyaz ev tipi.
Bu arada çok zor bir şey. Kek iyice dinlenmesi lazım kesilmesi için.
Evet, sıcak kestim valla.
Hepsi aynı şeyi yaşadı. Sıcak sıcak kesmeye çalıştılar.
Evet.
Bu bir marifet ister.
Şimdi bunu da şerbetleyeceğim. Daha sonra üzerine kapatacağım. Burası üst kısmında kalacak Nursel Hanım.
Yap bakalım, şerbetle bakalım.
Şurada şerbetlemek istiyorum. Muhallebiye çok bulaştırmayayım lezzetleri. Sonra elimle eldivenim var alacağım.
Süremiz çok az kaldı. Bugün 8 altın için yarışıyoruz.
Son 3 dakika.
Aha, hayır.
Yok yok, 3 dakika iyi.
Ay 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 ay.
3 dakikada baklava attığımız oldu fırına.
Hızlanın. 8 altın, 8. Düğününüzde takmaz kaynananız.
Takmadılar zaten.
Takmadı zaten.
He?
Sen de bize takmadın, o sana takmadı diye.
Takmadılar zaten.
Üstüne bir şey yapacak mısın?
Şerbetimiz bu kadar. Ben anlamadım. Çok şuradaydı.
Şerbet olması lazım biraz.
Hepsini kullanmak zorunda kaldım.
Şerbet dökeceksin şimdi, öyle mi?
Evet.
Yani evet, şekerim var. Birazcık da yapar dökerim artık.
Tamam. Aferin sana. Oy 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 Asiyem.
Ay Nursel Hanımcığım, hoş geldiniz.
Na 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 na. Aa, niye çıkmıyor?
Biraz dinlenmesi gerekiyor ya, sıcak ya.
Ha, sen otur, hep otur. Aman sen hep otur.
Az oturdum.
Oturmaya mı geldik buraya?
Belim çok acıyor belim.
Kolay çıktı mı kekin?
Evet, çok da güzel kabardı.
Evet, fena değil. Helal olsun.
İnşallah olmuştur.
Haydi, çok iyi gidiyoruz.
İnşallah.
Muhteşemiz. Çıkmadı mı?
Çıkacak.
Kız bunlar ne? Çünkü çok sıcak, çok sıcak.
Evet, çok sıcak ya ondan.
Ama son bir dakika.
Ben
Eyvah.
ıslak bez dedim, koy da bari soğusun.
Bir şey diyeceğim. O orada hazır. Ben size burada birazcık süre kazandırayım mı diğerlerine çaktırmadan?
Ne olur.
Senin bir sürü gelin kriterlerin varmış.
Var.
Bir türlü gelin beğenmiyormuşsun. Neden?
Beğenmem.
Kriterlerin ne mesela? Say bana.
Mesela benim kriterlerim gelinim saygılı olacak. Kocasına sevgili olacak.
Haklı.
Evini, işini, gücünü yapacak, derleyecek, toplayacak.
Haklı. Çalışıyorsa da mı?
Çalışıyorsa kocası ona yardımcı olacak. Olmazsa ben oğlumun uyarıcısıyım.
Bence gayet makul kriterler.
Olmaz. He.
Ben de kaynana olsam aynen bunları isterdim.
Ama şimdi bunlara bir şey öğretemiyorsun. Kır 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 kır. Bu ne be? Böyle gelinlik mi olur?
Ben seni anlıyorum.
Olmaz. Aha gelinleri izliyorum. 2-3 gündür buradayım, 5 gündür buradayım.
En böyle gelinlerin rahatsız olduğu kriterin ne? Hani bu olmazsa asla benim gelinim olamaz.
Dediğin ne var?
Vallahi sorumsuz davranıp izin almadan kafasına göre şuraya gittim, bu arkadaşımla gezdim, burada yemek yemeye çıktım. Ben o gelini daha çıktım eve sokmam.
Senden izin almadan bir yere gidemez mi?
İzin alacak, söyleyecek.
Ay bu biraz sertmiş.
Haber verecek.
Tamam. Burayı birazdan açacağım bu konuyu. Her kayınvalidenin bir kriteri var. Diğer kayınvalidelerime de soracağım. Sosyal medyaya da soracağım. Bu konuyu konuşalım. Haydi çok az kaldı. 8 altın.
Anne artık gerçekten sen yap. Gerçekten sen yap ya. Ay Allah'ım anne ne yapacağız ya? Anne çıkmıyor, kekimiz çıkmıyor. 8 tane çeyrek altın almamız gerekiyor bugün ya.
Ne yapayım?
Anne ne yapacağız? Benim başıma gelen yemin ederim pişmiş tavuğun başına gelmez. Hepsi nazar.
Çok konuştun çünkü de ondan.
Bıktım artık. Nerede çok konuştum? Sen sus Seda, kendi işine bakar mısın?
Ay benim bitti canım.
Anne kes, ne yapalım, ne yapıyorsak yapalım kes. Tamam bunu arkaya markaya bir şey yapalım.
Kes, kes. Kes,
Son 1 dakika.
Hepinize şampiyon dokunuşu tatlımdan yedirebilirim kızlar. Ağlamayın.
Seda, benle Zeynep'in psikolojisini sen bozuyorsun. Bütün moralimizi yerle bir ediyorsun.
Koy şerbetini dök, dök, dök.
Mobbing uyguluyorsun, mobbing.
dök, tepsiye dök, Biraz şerbet dök.
Son 30 saniye.
Yok. Anne çabuk, çabuk. Çabuk. Dök şerbetini dök anne. Şerbetini dök. Rol yapmaya mı geldin buraya?
Sen bana düşman kesiliyorsun ama birazdan puanlamada gözyaşlarını silersin. Çok büyük
Çok konuşma Seda. Seninkini de göreceğiz.
Koy, Üstüne bırak, bırak, bırak.
Bakarsın, bakarsın. Senin eşin yanlışlıkla
üstüne.
Son
bize şey verir.
Bırak.
9, 8,
Çabuk.
Tamam.
7, 6,
Koy, koy.
Koy.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Yap. Koy, koy. Çıkaramadım. Şeyin Hindistan cevizi kaldı.
Gerçekten.
Burası mutfak bahane, burası kurtlar sofrası. Ben burada yerlerde süründüm, ağladım ama yemeğimi çıkarmak için o masaya geri döndüm.
E yaptıysan kendine.
Evet.
Millete niye dolanıyorsun ki sen?
Ben burada Nursel Hanım'dan bir saniye.
Sen kaynanana yetiyor. Oraya yetiyor, buraya yetiyor.
Yalnız Melek teyzeciğim
Dün sen hiç 0 puan aldın. Hiç yetiştiremedin. Bugün bizden tutunma.
sen benim kayınvalidem değilsin.
Bugün bizden tutunma. Bugün olmaz, yarın olur.
Saygıda asla kusur etmem. Ama benim sinir seviyem nasıl biliyor musun? Bir anda buradan buraya bir zıplıyorum, kendimi ben bile tanıyamıyorum.
Bak bugün olmayan yarın olur.
E tamam.
Burası yarışma bu şeyi, alanı.
Evet.
Bugün yapamasak yarın yaparız.
Tamam ben de öyle diyorum. Peki
Bugün bizim başımıza gelen yarın senin başına gelir.
tamam ben sıfır aldığımda senin gelinin orada niye oynadı? Etme bulma.
Oynayabilir.
E tamam ben de oynarım bugün.
Oynayabilir.
Seni çok seviyorum ve kıyamıyorum ama oynarım.
Oynayabilir. Oynayabilir. Benim de o gelinim.
Ondan tabakları fırlattı önüne böyle.
Fırlatsın. Çıkarım. Şeyin Hindistan cevizi kaldı.
Gerçekten.
Ya.
Biz ikimiz bir araya geldim. Gelin kaynağı anlaşırız.
Ama bildiğin attı gitti kız.
Hiç senin kaynan gibi de ağlayıp bağırıp çağırıp da kendimizi yerlere atmıyor.
E ağlıyor arkada kız.
Gelinim ne yaparsa yapsın başımın tacı.
Bu sessizlik, bu gerginlik ne? Ne oldu?
Gelinim çok üzüldü Nursel Hanım.
Sen niye ağlıyorsun ki?
Evet, onların için savaşmaya geldik.
E tamam, çıkmayabilir, olabilir.
Çıkmadı keki.
Olabilir. Biraz cıvık oldu bence o yüzden.
Ekmek kat.
Ama sen öyle ağlama. Gelinin ağladı diye mi ağlıyorsun?
Bu çok üzüldü, evet.
Zeynep'i nerede? Zeynep'i. Aa, nasıl ağlamak o? Aa, Zeynep'i.
Nursel Hanım.
Ya öyle kek için ağlanır mı ya? Dur ben şunun yanına bir gideyim bir dakika. Aa, dur. Hemen hallediyorum.
Ama kek için değil Nursel Hanım sadece.
Kayınvalide ağlıyor, gelin ağlıyor. Öyle şey olur mu? Kek için ağlanmaz.
Nursel Hanım çok sinirlerim.
Belki çok lezzetli oldu. Bilmiyorsun ki.
Bana gerçekten geldiğim günden beri mobbing uygulanıyor. Bu bloklamada beni seçiyor, beni güçlü görüyor.
Beni dinle.
Bak bir şey söyleyeceğim. Şu an rakiplerini sevindiriyorsun. Burada psikolojini yönetmen çok önemli. Şu an kendini böyle gösterme oraya.
Ama Nursel Hanım, benim üstümde inanılmaz bir baskı var. Biz kaynanamda normalde 3 köyü doyuruyoruz. Bizim yemeklerimize yemeğe gelen tam 3 köy var. İnsanlar bizim yemeklerimize, yani ben nasıl...
Tamam şu an ama rakiplerini mutlu ediyorsun.
Ben ekrana bu şekilde çıkamam. Ben ekrana bu şekilde çıkamam. Ben çok şaşırıyorum. Bu nasıl?
Bak bak Azim anne ağlıyor, Allah aşkına yapma. Kadını üzüyorsun. Bak Anji, bak bak kaynanana bak nasıl ağlıyor.
Beni ilk günden rakip gördü. Ama
Lütfen ne olur yapma.
anne sen niye ağlıyorsun ya?
Sen ağlarken ben ağlamadan oluyor mu burada?
Yapma.
Ben de çok üzüldüm senin için.
Yapma. Gel bir şey diyeceğim.
Ama var ya bakın ben o Seda'yı yakmazsam
Bunun suçlusu Seda mı?
o buranın
Seda'yı mı suçluyorsun şu an? Ha kekinle Seda ne alaka?
evet buranın suçlusu o kendini kraliçe zannediyor ya. Kendini bir şey zannediyor ya. Öyle bir üstümüze mobbing falan uygulamaya çalışıyor. Kendini hep üstten görüyor.
Sen bana güveniyor musun?
Üstlerde Tuğba'nın dediği gibi kanat çırparmış gibi.
Bir şey diyeceğim.
Çok, çok sinirlerim bozuk.
Rakiplerini şu an mutlu ediyorsun. Ne yapıyorsun biliyor musun? Çaktırma, sil gözünün yaşını çabuk. Düzelt şu saçını. Hemen hemen, hemen.
Sen olayı kekten çıkarttın. Kendi beceriksizliğini keki geçtin, yapamadığını bana yüklüyorsun.
Seda.
Beceriksizsin. Nokta.
Seda.
Sen kötü enerjini bana yolluyorsun, yolluyorsun. Üstüme mobbing uygulamaya çalışıyorsun.
Uygulatma.
Tabii. Beni güçlü gördün ya. Hemen bas Zeynep'e bloklamayı falan.
Ana. Çok komik.
Gel, gözünü yaşını sil, kimseyi güldürme. Kalk. Kalk çabuk, hiç ağlamıyormuş gibi.
Seda.
Kalk. Kalk, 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 kalk.
İlk gün Tuğba'ya, bugün Zeynep'e beceriksizsin diyorsun ya. Sen de acımasızsın.
Bravo psikolog hanım.
Öyle tabii ki öyle olacak.
Konuştu.